Herkese selam arkadaşlar. Bugün araç için pahalı bir Android Box'ın kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Hadi gelin bunu kutusundan çıkartalım. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde geldi. Şunu çıkaralım. Burada adres var, gözükmesin adres fatura. Buradan açalım. Başka bir şey çıkmadı. Sadece bunlar çıktı şu anlık. Evet, şu şekilde çıktı. Burası kendinden şöyle açılmış bakın. İlk defa açtım kutuyu. Kendinden dolayı orası öyle geldi. Ben de anlamadım onu. Evet, ürün bu arkadaşlar. OTTOCAST P üç. Bu model OTTOCAST A I BOX P üç diye geçiyor. Android on iki var. Özelliklerinden zaten videonun şey facecam'e geçtiğimde bahsedeceğim ama şimdiden böyle bir ön inceleme yapalım. sekiz on iki gigabayt, sekiz gigabayt haf-, şey sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza var. Mini H D M I çıkışı var diğer ekran için. Kablosuz bir tane monitör bağlarsanız, yani farklı bir monitör bağlarsanız mini H D M I ile ona da çık-, görüntü çıktısı alabiliyorsunuz. Şöyle şurada logoları var kutuda. Başka da bir şey yok herhalde. Şurada Q R M R var uygulaması için. Kendi uygulaması için. Şöyle. Model yazıyor. Distribütör firma yazıyor. Şurada barkod var. Barkodun şurası açıktı. Büyük ihtimalle bunu okutuyorlar galiba. Okuttukları için barkoddan okumadıysa o yüzden yırtmışlardır burayı. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, arkası da bu şekilde distribütör firma yazıyor. OTTOCAST işte burayı büyük ihtimalle dediğimden dolayı yırtmışlardır. Barkod okumadıysa ya da okutuyorlarsa diye. Ya da kendi yırtılmıştır öylesine. Bilmiyorum yani, böyle geldi kutuyu açtım, gördünüz. Evet, şimdi şunu açalım. Direkt. Bir açılış yapalım. Şuradan şöyle bir yırtığı var hafiften. Bu şekilde. Buradan direkt açıyorum. Arkadaşlar cihaz gerçekten çok pahalı. Bence bir Android Box'a göre. Yapabildikleri de iyi ama yine de çok pahalı. Yaklaşık on bir bin lira civarı olması lazım. Hatta on iki bin lira.
Evet, kutuyu açtık. Şimdi şöyle çıkaralım. Şurada da Otto A I Box yazıyor yanlamasına. Şimdi burası full R G B. Severiz. Kalkıyor. Oo, bu şekilde geldi. Buradaki üstünde etiket var. Etikette herhalde aynen. Şu şekilde. OTTOCAST yazıyor üstünde. Evet, OTTOCAST. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde geldi. Üstünde etiketi var. Şöyle şuraları süngerli. Korumalı geliyor yani. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Evet, açtık. Şöyle altından kabloları çıktı. Cihaz bu. Cihaz şu şekilde. Altı şöyle. Kameramızı netlerse her şey çok daha iyi olacak. OTTOCAST A I Box P üç, A I Box, Android Car adaptör diyor. Arkadaşlar bu Android ama bunda kablosuz CarPlay de yapabiliyorsunuz. Hem kablo, kablosuz Android Auto. Şurada bir tane Type-C çıkışı var ürünün. Şurada mini H D M I output'u var. Dediğim gibi buraya başka bir araca ikinci monitör bağlamak isterseniz ekran direkt MirrorLink olarak yansıtıyor. H D M I out, mini H D M I out var. Altta bu şekilde hava çıkışları herhalde. Vallahi cihaz çok şık duruyor. Şimdi başka ne varmış kutuda ona bakalım. Şu var, bu var. Evet. Oha, çıkan kablolara bak. Ya para verince böyle oluyor. Bir tane burada U S B var. Ucu U S B. Arkasında da bir tane daha dişi U S B var. Buraya da ekstra bir U S B bağlayabiliyorsunuz. Bakın arkası böyle. Önü de böyle. Bir tane önde U S B çıkışı var. Bir de arkasında U S B çıkışı var. Buradan tek U S B çıkışı var. Büyük ihtimalle bunu ekrana bağlayıp ya da cihaza bağlayıp işte buradan iki tane çift çıkış bir şeye bağlayabiliyorsunuz. İki tane yani U S B bağlamak için. Allah güzel, kendi içinden çıkması çok iyi. Sonra ne çıkmış? Bir tane U S B'den şöyle yamuk, yani yamuk dediğim L şeklinde bir Type-C'den kablo çıkmış. Bu da çok güzel, bazı araçlar için ekranları şey çıkışları böyle tam yamuk oluyor falan, onları oturtmak için gayet iyi. Şu çıkan şeylere bakın. Ve bir tane de Type-C'den Type-C'ye çıkmış aynı kablodan. Bunda bir ucu L. Yine dediğin olaydan dolayı bazı araçlar için L daha uygun oluyor bağlaması için. Allah diğer bir de kablo böyle gönderdiler.
Allah helal olsun. İyi göndermişler ama bir zahmet de pahalı yani. Burada user manual kullanım kılavuzu var. Evet, burada how to install, ha dediğim bakın. Factory U S B A port. Onu ekrana bağlıyorsunuz o dediğim U S B'yi. Sonra bir ucunu car charger'a bağlıyorsunuz herhalde. Bir ucunda da A I Box'ı bağlıyorsunuz o U S B'nin arka tarafına. Type-C olan, direkt Type-C çıkışı olan araçlarda da direkt Type-C'yi bağlıyorsunuz Type-C'den Type-C'ye. Hı, aracınızda Type-C yoksa ekranınızda ya da bağlantı yerinde direkt a, şey üsttekini bağlıyorsunuz. O dediğim değişik çıkan U S B kablosunu bağlıyorsunuz. Eğer araçta Type-C varsa çıkış direkt Type-C bağlıyorsunuz. Onu da yazmışlar. Bir de Çince galiba. Burada kullanım kılavuzu var. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde, kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi bunu bir arabaya bağlayalım. Orada görüşürüz. Oh. Evet arkadaşlar, söylemeyi unutmuşum. Şurada da hem S D kart girişi var. Şöyle bir netlerse yine göstereceğim size. Şurada S D kart girişi var. Bir de SIM kart girişi var. I M E I kayıtlı ge- geliyor. Türkiye tanırsınız galiba. S D kart girişi var. Bir de SIM kart girişi var şu şekilde gördüğünüz gibi. Direkt mesela bir tane SIM alıp ayrıyetten numara bunun üstünden internete bağlanabiliyorsunuz. Bir de te- telefon arama yanıtlama yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya geldik. Cihaz bu şekilde. Arkadaşlar o kullanım kılavuzunda gösterdiği gibi takmadık biz. Hani direkt bu bizim daha önce aldığımız kablo vardı bu şekilde. Buna taktık. Direkt çalıştı zaten. Şimdi bir arabayı çalıştıralım. Evet, ekran otomatik kendine gelmesi lazım. Bir önceki kutu gibi. Evet arkadaşlar, şu an arayüz bu şekilde. Böyle bak- açılıyor. Ve geldi. Evet arkadaşlar, cihaz gayet akıcı şu şekilde. Şu arayüzü böyle. Menüler var. Ee, buradan direkt kendi cihazın ışıklarını ayarlayabiliyorsunuz. İşte yanıp sönmesi vesaire. Müziğe senkronize şeyi de var. Tek istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz vesaire. Bildiğiniz bu telef, bildiğiniz telefon gibi oluyor. Şu Focus Driving'de direkt saati görüyor. İşte dosya yöneticisi var. Google, Google Chrome, normal Google, Google Maps. Buradan direkt kablosuz Android Auto ve kablosuz Apple CarPlay var. Bunu göstereceğim birazdan. İşte Spotify, YouTube Müzik, YouTube üstünde yüklü geliyor. Buradan güncellemeleri kontrol edebiliyorsunuz. İnternete bağlayınca. Amazon Prime Video. Evet arkadaşlar, cihazda dahil G P S var. G P S'inizi bildiğiniz gösteriyor. Cihazın G P S'i. Bu gerçekten güzel bir özellik.
Ondan sonra işte Bluetooth telefon telefon bağlayınca A P K Pure geliyor üstünde. Buradan da A P K uygulamanı indiriyorsunuz. İnternet bağlamanız lazım. Sürekli de reklam veriyor. Silmeye çalıştığınızda silemiyorsunuz yalnız, o sıkıntı biraz. Şuraya basılı tutunca ek-, şeyleri silme menüsü geliyor. Açtığınız uygulamaları. Evet arkadaşlar, biz şeyi bulamadık. Buna split screen özelliği var. Ama normalde şurada oluyor. Bu menüde oluyor. Ama bu galiba değişmiş yeni sürümlerde. Şimdi mesela ben ne açayım? YouTube açayım. Sonra ana ekrana geleyim. Bir de buradan Google Maps açayım. Sonra buraya basılı tutup mesela buraya gelip buraya basılı tutup bölünmüş ekran dediğiniz zaman bu defa istediğinizi seçiyorsunuz, böyle bölünüyor. Yani bu yeni sürümde böyle yapmışlar, biraz zor bulunuyor. Haberiniz olsun yani, bu şekilde bulamayanlar varsa böyle yapabilir. Şöyle büyüttüğünüzde de direkt büyüyor. Ben şimdi bir cihaza şeyi bağlayayım. Benim telefonun Bluetooth'la Wi-Fi'sini bağlayalım. Android Auto'ya nasıl bağlanacak onu bir bakalım. Diyor çıktı arkadaşlar, şurada gözüküyor mu bilmiyorum da. Eşleştir diyelim. Şu an bağlanıyor. Bir de cihazdan bakalım. Şu an bağlı gözüküyor. Hatta Wi-Fi'den de bağlayabiliyor muyuz? Şu Android A P olabilir. Yine şifre istiyor ama bir saniye. Diğer telefona <laughs> bağlanmış. Ben de diyorum niye çıkmıyor. Şimdi buna connect diyelim. Ben de diyorum niye bağlanmadı? Hah, aramalar için bağlandı diyor aynen. Aramalar ve medya sesi için bağlandı. Ses seviyesini senkronize et de dedik. Şimdi Wi-Fi'den acaba Wi-Fi'ye gerek var mı bunda onu bilmiyorum. Şu an şifre istiyor ama bir gelelim tekrardan. Multiplay'e. Bunu nasıl yapacağız? <laughs> Orası sıkıntı. Bizim diğer cihazda bir önceki çektiğim videodakinde burada direkt bağlanıyordu bir şey istemeden. Şimdi nasıl bağlanacak onu bilmiyorum. Burası sıkıntı vallahi, niye bağlanmıyor ben de anlamadım. Normalde şu an bağlanması gerekiyordu direkt. Her şeyde bağlı aramalar, medya sesi vesaire. Bu ilginç, buna bir bakmak lazım. Sonra biz direkt mesela buna bir internet verelim. Ben kendi internetimi paylaşayım. Şuradan. Evet arkadaşlar, kendi internetimi bağladım. Şuradan mesela YouTube'a falan girelim. Evet, geldi YouTube. Mesela direkt kanalı açalım benim.
Böyle gördüğünüz gibi her şey direkt geliyor. Mesela bir tane videoya gir-, girdiğinizde.
Arkadaşlar, bugün çok benlik olmayan bir ürüne karşınızdayım. Bugün Arçelik'in Türk kahve makinesini inceleyeceğiz.
Video direkt geliyor arkadaşlar öyle. Burada direkt kalite'nizi ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz şekilde.
Hadi gelin bunu hep birlikte bir kutusundan çıkartalım.
bin seksen p vesaire. Tabii bizim burada internet güzel çekmediği için o biraz zor ama. Arkadaşlar ben şeyi söylemeyi unuttum. En büyük özelliği mesela burada hız göstergesi var. Araçta dahil G P S olduğu için o falan çalışıyor. Mesela direkt şimdi şey çalışacak mı? Navigasyon Google. İnternet bağladım ya, bakın direkt geldi. Sadece ben buna internet verdim. İnternet vermem halinde bile direkt G P S çalıştı yani o şekilde. Direkt Android Auto'ya bağlanmasanız bile internet bağladığınız halde navigasyon çalışıyor. Şu şekilde bildiğiniz konum monum gözüküyor. O, o yönden güzel. Ama benim anlamadığım şu olayı hala çalıştıramamak. Ya bildiğiniz bu cihaz telefonunuz oluyor. Ama şu olay niye çalışmadı? O ilginç, ona bir daha bakmak lazım. Evet arkadaşlar, kablosuz Android Auto'ya çok bağlanmayı denedik. Yaklaşık yarım saattir deniyoruz. Bir türlü olmadı. on beş dakika falan deniyoruz. Olmadı bir türlü. Yani çünkü Wi-Fi şifre istiyor. Normalde bizim diğer kutuda çektiğim videodakinde şifre istemiyordu. Bundaki Wi-Fi sürekli şifre istediği için bir türlü şey yapamadık yani. Bağlayamadık. O niye bilmiyorum. Ben eğer bunu çözersem açıklamaya falan eklerim YouTube'daki. Ve de ben şu hızı çok <laughs> merak ediyorum. Şu hızı bir deneyelim. Hız çalışacak mı? Oğlum hızın hiçbir şey çalışmıyor. Hadi dayı bir geç kameraya. Hız niye çalışmadı az önce? <laughs> Arkadaşlar çalışmıyor da olabilir. Belki şey yapmadığımızdan dolayı da olabilir. Şu bir gitsin. Belki, e, çok gitmiyoruz ya, hemen ileri geri yapıyoruz. O yüzden ondan dolayı da çalışmıyor olabilir. Bir de aracın şey sensörleri çok yakın olduğu için, devreye girdiği için ondan dolayı da çalışmıyor olabilir. Ekran gidiyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi cihazın arayüzü bu kadardı. Videonun kapanışına geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, şimdi burada babam ben yokken videosunu çekmiş. Arkadaşlar OTTOCAST A I BOX P üçün güncelleme gelmiş arkadaşlar bu cihazda yeni bir şekilde. O yeni gelen güncellemeyi ben o güncellemenin indirme linkini açıklamaya koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Kendi sitesinden de destekten gidip indirebiliyorsunuz. Şimdi ekrana koyacağım resimde sırasıyla adımları var. Onlara uygularsanız siz de güncellersiniz ve güncellemeden sonra Android Auto bağlamama sorunu vardı ya arkadaşlar, o çözülmüş. Babam bağlamış kendi Android Auto'sunu. Ben yoktum tabi. Ama bunların hepsi sorunu çözülmüş yani, haberiniz olsun. Siz de güncellemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu da babam ben yokken çekmiş, tekrardan söyleyeyim. Görüşmek üzere. Boom.
Evet arkadaşlar, gelelim şimdi videomuzun kapanış kısmına. Android Box'ımız burada Otto, OTTOCAST P üç A I Box. Arkadaşlar bu cihazın işlemcisi Snapdragon Qualcomm altı yüz altmış beş arkadaşlar. Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış beş Android on iki işletim sistemini kullanıyor. iki nokta dört gigahertz artı beş gigahertz Wi-Fi desteği var. Ondan sonra Bluetooth beş sıfırı var. Ee, başka ne vardı? sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. iPhone altı sonrası ve iOS'ta yani iOS on üzeri, Android'de de Android on bir ve üzeri destekliyor. Kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto var. Ondan sonra ekstra neler vardı? İşte ki- şey kendi kendine hat takabiliyorsunuz, direkt cihaza hat takabiliyorsunuz. İşte mesela direkt sim kart bir tane numara alıp ya da kendinizinkini kopyalayıp sim kart takıp bildiğiniz numaranız burada oluyor. Hiç telefon vesaire, hiç telefonsuz bile arabaya binebiliyorsunuz yani bununla birlikte. Ondan sonra split screen var. Ekranı ikiye bölüyor. Mesela bir yerde Google Maps, hatta fotoğrafı varsa ekran koyarım şu an. Bir yerde Google Maps, bir yerde e, YouTube ekranını koyabiliyorsunuz. İkiye bölebiliyorsunuz. Az, az önce göstermiştim zaten videoda. Araç içinde. Performansı çok iyi. Ondan sonra H D M I output çıkışı var. Arkadaşlar araca ikinci bir ekran bağlayıp aynı ekranı iki ekranda da görebiliyorsunuz yani. Abi mesela aracın kendi ekranda yaptığınız işlemi diğer çıktı aldığınız, yani ikinci monitörde ikinci ekranda da aldığınız ikinci ekranda da aynı şekilde gösterebiliyor arka koltuğa vesaire bağla-, bağladığınız anda. Sonra başka anlatabileceğim ne var? Ee, içinde işte Play Store'u falan var. İki, şey, çift Bluetooth bağlantısı var. O da garip. Çift Bluetooth bağlantısı var. E M I kay-, kayıtlı geliyor arkadaşlar. Cihaz E M I kayıtlı geliyor. Ee, başka ne var acaba anlatabileceğim?
İşte kendi arayüzünü tasarlayabiliyorsunuz cihazın. Her şeyi böyle kendiniz kendinize göre tasarlayabiliyorsunuz. Çoğu araçla uyumlu zaten. Şey Android Auto ve Apple CarPlay olanlar. Evet, sadece biraz fiyatı tuzlu ama güçlü bir cihaz harbiden. Gerçekten de güçlü cihaz. Online update de var kutusunda. Arkadaşlar cihaz bu şekildeydi. Cihazla ilgili sorularınız olursa mutlaka yazın. Ben o işte kablosuz Android Auto'ya bağlamasını daha çözemedim. Onu çözersem, hatta biliyorsanız siz de yazın yorumlara. Bana yardımcı olun. Sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Mutlaka cevap veririm her zaman dediğim gibi. Evet, ben de bir o kablosuz Android Auto şeyin üzerinde çalışacağım. Yani çözmeye onu bir uğraşacağım. Eğer çözersem işte dediğim gibi açıklamayı onu da tekrardan eklerim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beyler nasıl baktı? <laughs> Dur. <clears throat> Şuraya baştan dur.